Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Gidelim. Yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bu PUBG'mizde biraz oynayıp da başladım çünkü siz sıkılıyorsunuz böyle birkaç saniye beklediğiniz için. Oğlum her yerden silah sesi geliyor lan. Şöyle canlandıralım şunu. Canlandır. Canlandır, canlandır. Canlan, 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 canlan. Canlan lan. 6 saniye var hadi. Tamam. Canlandı. Diğeri öldü. Şunun silahlarını alalım.
I need a scope.
3x bunda. Bunda 3x. AK-47'de. Çek AK-47'ye. Oğlum her yerden adam geliyor. Şurada adam gördüm. Şurada adam gördüm şu şekilde iki tane. Mermim bitti. Biri öldü. Biri ölecek. Diğeri de öldü. Tamam. Diğeri. İkisini de öldürdüm, tamam. Oh. Tamam, diğeri burada. Tamam. Diğerinin mermilerini de toplayalım şöyle. Oo, çok iyi silahlar, tamam. Şimdi 4x'i buna yerleştirdim. Tamam mı? 4x'imiz bunda. Bu şekilde vurabiliyoruz da. Susturucu taktım buna. Susturucuyu çıkar. Lan bomba geliyor. Kaç. Bomba geliyordu. Patladı bomba. Oğlum her yerden adam geliyor. Ben de el bombası göndereceğim şimdi şuraya. Nerede? Tam şurada, şurada. Gönderelim şu el bombasını şuraya.
Tavayla birisi adam öldürmüş. Alalım şunları. 3x var bunda, 4x bende. Oyun alanı gitgide daralıyor. Bir şekilde araba bulup kaçmamız gerekiyor buralardan. Tava var bende, tava. Fırlatma, fırlatma. Tava fırlattım lan. Al şu tavayı. Saldır. Adam var şu tarafta. Öldürdük. Susturucu var artık silahımızda. Silah susturuculu olduğu için artık silahımızdan hiç kimse sesini duymuyor. Evet arkadaşlar, videomuz güzel gidiyor şu anda. PUBG oynuyoruz da. 30 kişi kaldık neredeyse abi. 30 kişi. Şöyle cam basalım kendimize. Enerji içeceği içelim. 30 kişi kaldık. Artı biz 2 kişiyiz. Oyun alanı daraldı şu an iyice. Bir yerden bir uçak geliyor. Silahımın susturucusunu çıkartacağım çünkü susturucu olursa çok kötü olur. Bak yukarıda 4 ölmüş. Yukarı gideyim de şunun mermilerini toplayayım. Alamaz. Koş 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 koş. Üçün yanına koş. Ölme. 80 metre var daha. Abi oyun alanı da çok daraldı. Gel gel. Gel bakalım. Pislik seni. Mermim bitti. Canlanamayacağız çünkü kimse yok. Olduğumuz yerde öleceğiz. Bıçakla öldürecek galiba bizi. Gitti. Dalga geçiyor bir de.
ترى ما عندنا أصدقاء، بس ما عندنا، يلا باي.
Ben de öleceğim lan. Lobiye dön. Döndüm, tamam. Şimdi bir kere daha oynayacağız. Bir maç daha oynayacağız. Klasik ritmili. Bu sefer buzlu haritada oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video yaklaşık birkaç dakika olacak.
Uzun zamandır video yayını atmıyorum. Bu arada birkaç gün önce paraşüt görevi sistemi bana atılmış. Neyse. İtalyanlar bizim dostumuz değil de. Ama Hollandalılar bizim dostumuz galiba. Orada da Türk vatandaşı yaşıyor çünkü. Şöyle girelim.
Hola. Javi, Javi, ¿me oyes? Es que, ¿tú cuál eres? El 1. A ver, ¿tú cuál eres?
Hadi başlayalım.
Tú eres el 1 y yo soy el 3, vale. El 1, voy a hacer que hable nada más.
Paraşüt görev sistemi bende.
Dale ya, espera. Ya está. Hola. Javi,
Nerede atlasak şu ileride atlayalım. Bak bak. Şurada atlayak bak. Tam şurada.
Dale a seguir, ¿vale?
Mountain'da atlayak.
Vale. Corta de hablar. ¿O no?
Televizyon açık bu arada. Neyse şu televizyonu kapatalım.
Ay, Pablo, le has dado a seguir. ¿Está sirviendo? Sí.
Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu babaannemle çekiyorum.
Pablo, tírate.
Babaannemgilde çekiyorum.
Tú, yo me pongo ya el paracaídas.
Şu şekilde aşağı doğru inelim. Paraşütü açtım.
Vete.
Takım da iniyor yavaş yavaş.
Ponte el paracaídas. Ah, que está guapo mi paracaídas, ¿eh?
Hadi bakalım.
Cae como en una zona que no haya tanta gente. Persígueme, persígueme. No, pero en esta no, que es muy de...
İnelim şöyle. Çatıya indik.
Aquí, macho. Aquí. No, ahí no, que hay mucha gente. En esa casita, ¿vale? ¿Dónde? Espera.
O bu silah iyi.
Aquí. ¿Dónde? Espera, sí he visto a alguien. Javi, aquí, aquí, aquí.
Bu silahı değiştir.
En la otra, te digo no, que no caigas, porque he visto a alguien.
Konuşmak ister misin videomda?
Me voy a más grande.
Videomda konuşmak ister misin?
Adem amca işim var, çok işim var.
Tamam.
Cuando entres a la casa, estate atento, ¿eh?
Arkadaşlar duydunuz, babaannemin çok işi var.
Y cierra la puerta.
Allah. Şunları alalım. Tamam. Tamam, taramalıyı çıkarttık.
Cuidado, Javi, cuidado.
Gezeceğim biraz daha, silah bulmam gerekiyor çünkü.
Pues ven, ven. Pero no seas cagón.
Taramalı bulmamız gerekiyor. Vacum yeri. Jeton. Tamam, tava. Adam bulursak falan.
Venimos a casa, sí.
Biraz canım az. Gidelim.
Pero, ¿qué ha pasado?
Bir araba bulursam var ya. Bu video biraz uzun olabilir. PUBG'nin bir tane harita bulduk. Bu haritanın teorisini yapacağız. Şimdi buralarda her yerde kar var. Batık tekneler görüyoruz. Bir sürü silah da var bakın, böyle taramalı silahlar falan. Aa, burada bir tane araba var. Tamam, bu güzel. Bunu alalım.
Ay, mamá. Mamá.
Kardan gidiyoruz gördüğünüz gibi.
¡Es broma! ¡Que es broma! ¡Javi!
Tú eres tonta, Ana, de verdad. Bromeas con unas cosas que no son
Que no era eso.
Eso no, no era eso, ¿no? Me parece de coger esto, que lo
Allah.
Yo no he hecho nada.
Desde esta mañana jugando con esto, se ha tirado por toda la casa.
Javi, tengo escopeta.
Adam yok şu an.
Aquí.
88 kişi kaldık. Şuradan gideceğim.
Javi, escopeta.
Burası su mu? Su.
A ver, ¿qué tipo de cura?
Yanlış girdik karaya kararısıyla.
Pues toma.
Koşalım, koş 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 koş.
Espera, espera. Vámonos aquí. Javi, ven.
Hadi, hadi arkadaşlar.
Aquí. Vale, ven, toma. Ya te he dado.
Çıktım.
Javi.
Tamam. Bu da iyi bir silah. Gidelim.
Yo es que no lo sé, mamá. Es que como no tengo hambre.
Las 11 no sé qué. Vale, puedo dejar hasta las 11:30.
11:30.
Tamam, burada kimse yok.
Muchísimas gracias, Pablo.
Şimdi buradan yukarı gideceğiz.
Mamá, estamos jugando juntos, Pablo y yo en una Yo no necesito curas, Javi. Que me ha sobrado tres. Pues dámelas.
Türk iş. Türk iş.
Espera que me voy a... Ah, cuidado. Cierra la puerta porque... Ya te la he cerrado. Gracias. Vámonos, vámonos, vámonos. Ostras, vámonos, vámonos, vámonos.
Olamaz. Arkadan silah sesi geliyor. Şurada adam mı var?
Con los rojos que van a hacer.
Ha, şurada tamam.
Pues ven, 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 ven. Y también es que porque hay gente. Esta casa no hemos ido.
Birazdan video bitecek. Şöyle şöyle bir havaya bomba atalım. Böyle bitirelim.
A ver, parece.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir abi. Atalım.